Bu arada senin editlerini çok sevdiler. Kuzenime oturup oturup ablam, benim kuzenim influencer ya.
Kim? Hı.
Durup durup ablam senin editlerini gösteriyor. Bak çok iyi bir şey buna. İşte bununla bir şeyler yapar. Sana bir şeyler öğretsin Göktuğ.
Bakın Minsun. Bugün burada government'ı edge'lemeye geldim. Aryaman Gimsa'ya. Şimdi bir şeylere bakıp not gonna buy anything.
Arkadaşlar.
You and me 내 맘이 보이지? 한참을 쳐다봐 가까이 다가가 You see, you see. One, two, three 용기가 생겼지. 이미 아는 네 눈치 고개를 돌려 천천히 여기. You see, 여기 보이니? Looking for attention 너야겠어. 확실하게 나로 만들겠어. Ay, drop the question.
يا بابا تليفون.
علموهن.
بابا بيقول لك.
Butterflies, you know. 내 맘은 온통 paradise. 꿈에서 깨워주지 마. You got me looking for attention.
Çalışkan çiftçi ve oğlu. Terzi ile kambur ana. Aç gözlü köpek.
<laughs>
Cin göz.
Eskuzma.
Biraz da sert Akgün'e daha çok uygun ama. Bunlar var. Bunlar uygun ama bunların 26 herhalde. Ama bu aşırı saçma.
Yani maksimum 32 liradır.
İkisinin
Şimdi Ekin'le Göksu bir şeyler bakarken ben de biraz kendi kendime dolaşacağım. Please don't call my phone again. Yeah.
30 santim arkadaşlar. Bunu ölçüm yapmak için aldım ama <laughs> benimki ölçmek için bu küçük 35 yok. Bunun 50'likleri var ya, onlardan aldım arkadaşlar bana çünkü benimki aynen şöyle koyuyordu bir de, kral adam ya valla.
Musa Hoca dolaşıyordu ya onlar.
Looking for his dick.
Allah. Allah. Minsun gojelerim.
Ama 5 tane aldım değil mi? 5 çarpı 15 kaç yapar? 60.
Ya.
75 fazla mı olur ki?
Teşekkürler. Rica ederim. Resim yarışmasına katıldığım resmi ben size yediğim resmini okula götürdüğüm zaman şey yapacağım, göstereceğim. Ona şey resmini bunları olmamalı diye düşünüyorum. Çıkmışım.
Katılıyorum. Şu an
Lan oğlum hani bir şey almıyorduk.
ha?
Aa.
Tahta kalemi alıyor. I'm the only one who's staying loyal. You bring me home.
Hani yoksa bir tane herhalde bir tane şeyim var.
Aa, yoksa devam edebilirdim.
Boş tuvalim var. Bilmiyorum. Neyse öyle. İnsanlar hep bize bakıyorlar. Neyse deniyorum neymiş.
Baksın abla. Bitch. Şimdi Göksu'yla otobüse bilerek saatli geldik, tamam mı? Çıkıp durağa önceden bakıp amca ben daha önce de yaşadım aynısını aynı durakta ve aynı yönde ve aynı hatta, tamam mı? Su durmuyor, tamam mı? Durmuyor.
10 dakikası var böyle.
Şoförle bakışıyorum, durmuyor ama, tamam mı? Biz az önce geldik. Geçti buradan fışt diye. Şimdi bir dahaki otobüsü bekliyoruz, yine gelmezse. Arabalardan böyle insanlarla bakışıyoruz.
Onlar ne bilsin? Öğrenci ruhu yok.
Yok.
Otobüs bekliyoruz biz burada.
Yok. Ve otobüste bir tane ablayla Göksu göz göze geldi. Böyle merhabalaştı.
Çok tatlı ama.
Merhabalaştılar. Sonra ablaya giderken böyle el salladık, gitti otobüs böyle. <laughs> Çok sinirlendim ama. Kışın da böyle titreye titreye bir saat bekledim la. Bir saat bekledim.
Yer misin?
Yiyeceğim. Şu ana kadar çubuk kraker yedik. Sonra kola içtik. Sonra ekmek yedik. Şimdi de cips. <laughs> Sıçacağım. Abi Wilson gojelerim nasıl? Bence de değil. Bir tane otobüs geliyor. <laughs> Herkes bindi la, herkes bindi la. Biz geldiğimizden beri 15 tane otobüs geçti şuradan. Az kalsın ölüyordum az önce. Please don't call my phone again. Yeah.
Bir yerden sonra o kadar psikolojim bozuldu ki yolun ortasına atlamak istedim. 10 kere falan düşündüm bunu.
Ben şey diyeceğim zaten. Yol ortasında Apo'yu gördüm. Ensesi gördüm.
Ha, aynen. <laughs> Şimdi kuduracağım, Göksu da beni çekecek.
Ayran içecek mi?
Hayır.
Ayran.
Ayran şimdi otobüs gelir olmaz.
Aa, götüne sok.
Otobüsün içine boşalma Göksu.